Arkadaşlar Belçika gezimiz devam ediyor ama tarihte yüzüyoruz. Tarihte geziyoruz tabiri caizse. Eski bir mağaradayız. Burada çok çok eski. Burada hala kazılar devam ediyor. Altından böyle devam ediyor. İçerisinden çeşitli hayvan heykelleri, kemikleri çıkartılmış ve geziliyor şu anda da. Nerede? Skyline mağarası burası. Niye geldik burada? Eski insanları ve insanın yaratılışını, insanın ilk halleri nasıldı? Bunu merak etmek istiyorsanız, yani tarihi seviyorsanız benim gibi, Belçika'da yolunuz düşerse Namur'a yakın Skyline mağarasını mutlaka görmenizi isterim. Arkadaşlar merhaba. Belçika Liège'deyiz. Belçika Liège'de Nasrettin hocamızı getirdik. Kazan bakalım burada doğuracak mı? Belçika Liège'den selamlar, sevgiler. Arkadaşlar merhaba. Belçika Namur'a bağlı Spa denen şehirdeyiz ama burada ilginç bir müzedeyiz. Bu müzemizin özelliği şu. Nasıl Türkiye'de hani Urfa'da ne var? İlk insanların olduğu yer, o dönemde orada gelen Göbekli Tepe var ya. İşte buranın da yani Türkiye'nin Göbekli Tepesi, mini bir Göbekli Tepesi, ilk insanlığın geldiği yer, ilk insanlığın ortaya çıktığı yer, böyle bir müze. Burada görüyoruz. Burası yeryüzünde ilk gelen insanların ya da ırkların diyeyim, 7 milyar, tekrar ediyorum 7 milyar yıl önceki insanlar ve kafatasları. Yani insanlığı anlamak için buraya niye geliyoruz? İnsan, biz nereden geldik? Neredeyiz? Nereye gidiyoruz? Teşekkür ediyoruz Belçika'ya ki böyle bir müze var ve bizi inşallah tabii gelenler sorarlarsa anlarlar. Çok güzel. İnsanlık tarihini öğrenmek için buraya müzeye mutlaka gelinmeli. Evet, o zaman boylar ufakmış. Doğru. Neden? Çünkü tarımla uğraşıyorlarmış. Daha önce demişlerdi. Anden'de müzeyi gezmeye devam ediyoruz. Anden'in burası seramikleri meşhurmuş. Aslında Anden'de Nevşehir'deki, değil mi? Bizim en güzel nedir? Kapılarımızın yapıldığı yer Nevşehir'de. Onlar kardeş şehir olsa, Nevşehir'le kardeş şehir olsa ne güzel. Arkadaşlar tekrar merhaba. Belçika gezimiz devam ediyor. Kiminle? Nasrettin hocamızla geziyoruz. Andre Far diye bir şehirdeyiz. Burası translation, yani pronunciation doğruysa. Ama şehrin manzarasına bakın.
Özellikle Belçika'da bulunan, Liège'de bulunan ya da buraya yakın olanlar buraya mutlaka gelsinler. Hani Belçikalılar bilir, kedili bir hikayeler var ya, çocuk kitapları, onların, o yazarın bulunduğu yer, sokaklarda kedi heykelleri görüyorsunuz. O çizgi filmdeki gibi. Yukarıdan görürsünüz. Tam sizi şu anda bulunduğum yerden yukarıya çıkartıyorlar böyle. En yüksek yerdeyiz. Şehri de böyle güzel bir şekilde görüyorsunuz. Yani hem gezin, hem görün, hem keşfedin. Müzede bize çok yardımcı oldular. Güzel, Arapça da konuştuk. Güzel enerjiler size de ulaşsın.